Herkese merhabalar. Vetiver temalı parfümler serisinin ikinci videosunda birlikteyiz arkadaşlar. Bugün yine 5 farklı vetiver parfümü tanıtacağız. İsterseniz sözü fazla uzatmadan hemen ilk parfümle başlayalım. Bugünkü listenin ilk parfümü tabii ki vetiver parfümlerinin babası, atası diyebileceğimiz Guerlain Vetiver arkadaşlar. Guerlain Vetiver 60 yıldır neredeyse piyasada olan bir parfüm ve hala markanın en çok satan parfümlerinden biri. Çünkü parfümün kalitesi muazzam arkadaşlar. Niş kalitede doğal bir vetiver var içinde. Temiz sayılabilecek hafif dumanlı, hafif de topraksı bir vetiver ama ortalara doğru yumuşuyor parfüm. Parfümün açılışında çok keskin doğal bir bergamot notası var. Tabii o nota çok çabuk kayboluyor. Parfüm ortalara doğru deri ve kuru tütün gibi daha erkeksi notalarla birlikte alttan da meşe yosunun da desteğiyle daha hafif olgun ama zengin bir vetiver parfümüne dönüşüyor. Çok fazla genç işi bir parfüm değil. Bunun biraz daha genç versiyonu istiyorsanız Tom Ford Grey Vetiver alabilirsiniz. Bu ona çok benziyor ama o daha biraz yumuşatılmış hali. Bu daha olgun, daha aromatik hali. İkinci parfümümüz Tiziana Terenzi grubunun bir markası olan V-Canto markasının Alibi isimli parfümü. Bu parfüm Lalique Encre Noire ve Chanel Sycamore tarzında ikisine de çok benziyor ama ikisinin de daha dumanlı ve topraksı bir parfüm. Parfümün açılışında çok dumanlı, topraksı bir Java vetiveriyle başlıyor arkadaşlar. Bildiğiniz buram buram dumanlı bir kokusu var parfümün. Ve o Java vetiveriyle birlikte servi notası vermiş. Servi notası parfüme böyle hafif sakızımsı çam reçinesi kokusu veriyor. Çok yeşil, dumanlı ve gizemli bir kokusu var arkadaşlar. Sanki sisli karanlık bir ormanda geziyormuş bir havası veriyor. Ama parfüm ortalara doğru o dumanlı topraksı hava biraz yumuşuyor. Ve Iso E Super'in de katkısıyla hafif daha sakızımsı, daha yumuşak bir vetiver parfümüne dönüşüyor. Tabi ortalarda biraz biraz deniz havası katan tuzlu bir nota var parfümde. Hafif de ekstradan bir toprak notası eklemişler parfüme. Daha topraksı olsun diye. Ama ortalarda o kadar topraksı değil. Yani parfümün bir tek başlarında var o topraksılık. Ve parfüm sonlara doğru daha odunsu bir hal alıyor. Vetiver daha yumuşak, daha sakızımsı, daha sevilebilir bir hal alıyor. Iso E Super'in de etkisiyle daha yumuşak, sakızımsı ve odunsu bir vetiver parfümüne dönüşüyor arkadaşlar. Bu da parfümü daha genel beğeniye uygun hale getiriyor. Listemizin 3. parfümü şimdiye kadar denediğim genel beğeniye en uygun vetiver parfümlerinden biri arkadaşlar. Parfümümüz genel olarak çok yumuşak bir parfüm ama kullanılan notalar çok kaliteli ve pürüzsüz. Bir İtalyan markası Moresque Uvar 1992. Moresque markası genelde 50'lik şişelerde çok pahalı parfümleriyle meşhur. Ama bu yeni 75 mililitrelik şişeler çok uygun fiyatlı arkadaşlar. Neredeyse bir designer parfüm fiyatına. Ama Türkiye'de bulunuyor mu bilmiyorum. Parfümümüzün kokusuna gelirsek arkadaşlar, parfümün genel olarak kokusu damla sakızları anlatıyor. Çok sakızımsı yumuşak bir vetiver parfümü. Parfümün açılışında çok güzel yumuşak bir çam reçinesi var. Bu parfümde de Iso E Super var. Iso E Super etkisiyle o çam notası çok yumuşak, çok Sakızımsı kokuyor. Bildiğimiz dediğim gibi damla sakızları andırıyor. Tabi vetiver bunda çok yumuşak ve ferah verilmiş. Odunsu yumuşak bir vetiver var. Hafif de çimensi bir kokusu da var vetiverin. Ama parfümün ortalarda yani zenginlik katan çok güzel bir rafine tütsü notası var arkadaşlar. Tütsü çok yumuşak, çok kararında verilmiş. Yazlık, ferah, genel beğenisi çok yüksek bir parfüm. Parfüm performansı da çok iyi arkadaşlar. Fiyat performans ürünü diyebilirim niş marka olarak. Deneme şansınız varsa mutlaka deneyin. Sıradaki parfümümüz şimdiye kadar denediğim en rafine, en kaliteli vetiver parfümlerinden biri arkadaşlar. Eğer Terre de Hermes'ten hoşlanıyorsanız bu parfüme bayılacaksınız. Tabii ki bulabilirseniz, çünkü parfümün üretimini durdular arkadaşlar. Parfümün parfümörü Bertrand Duchaufour, Amouage Jubilation gibi parfümlere imza atmış bir parfümör. Genel olarak tarzı çok güzel. Oryantal tarzda parfümler yapıyor. Bu markanın da çoğu parfümünü Bertrand Duchaufour yapmış. İçinde notalar çok kaliteli arkadaşlar. Çok kaliteli, gerçekçi bir greyfurt ve karabiber notası ile birlikte verilmiş vetiver. Bundaki karabiber notası sanki yeni öğütülmüş gibi çok taze, çok ferah kokuyor arkadaşlar. O nota uzun süre kalıyor. Greyfurt notası da öyle. Sadece açılışta değil. Gayet kalıcı vermişler notaları. Bir de çok kaliteli, pürüzsüz bir tütsü ekleniyor parfüme. Yani içinde verilen vetiver çok kaliteli, odunsu bir vetiver. Ortalara doğru en çok algılanan diğer bir nota ise sedir notası. Bundaki sedir notası arkadaşlar 5 üzerinden 5 verebileceğim bir sedir notası. Çok kaliteli, hafif derimsi, çok doğal bir sedir notası vermişler parfümde. Yani genel olarak parfüm harika, tam bir usta işi olduğunu anlıyorsunuz. Bütün notaları muazzam. Ama işte problem parfümü bulmak. Maalesef üretimi durdurulan bir parfüm ama hala internette araştırdığın zaman şişeleri bulunabiliyor. Özellikle Avrupa'da yaşayan arkadaşlar hani ilgilerini çektiyse mutlaka araştırmalarını öneriyorum. Çok kaliteli bir parfüm, kaçmayacak bir parfüm. Keşke zamanında bir iki şişesini stoklasaydım dediğim parfümlerden. O yüzden şimdi fazla kullanmaya kıyamıyorum. Ama dediğim gibi içinde hala bir 50 mililitre var. Çok sık aynı parfüm kullanmayan biri için yeter de artar bile. Ve sırada bugünkü listemizin son parfümü var. Şimdiye kadar denediğim genel beğenisi en yüksek vetiver parfümlerinden biri arkadaşlar. Bu parfüm de yine bulması çok zor ve çok pahalı bir parfüm. Ben eBay'de çok uygun fiyata buldum. İngiliz markası Boadicea the Victorious'un Angelique isimli bir parfümü. Bu parfüm ilk çıktığında Rusya ekskluzif olarak çıkmıştı ama şu an her yerde bulunabiliyor. Bilmiyorum. Türkiye'de bu marka niye yok? Hala çok merak ediyorum. İnşallah distribütörler sesimizi duyar. Bu markayı da getirirler. Harika bir marka arkadaşlar. Fiyat aralıkları çok geniş. Çok pahalı parfümleri de var. Ama çok uygun fiyata parfümleri de var arkadaşlar. Ve kalite olarak da muazzam bir marka. Parfümümüze tekrar geri dönersek parfüm arkadaşlar genel beğenisi çok yüksek bir parfüm. İlk açılışında çok güzel bir yeşil elma notasıyla açılıyor. Ve bu elma notasına tatlı pudralı amberle birlikte vetiver eşlik ediyor arkadaşlar. Ve 4 mevsim kullanabileceğiniz bir parfüm. Çok sıcak yaz günleri hariç 4 mevsim kullanabilirsiniz. Evet, çok pahalı parfüm ama bu parfümün alternatifi de var arkadaşlar. %90-95 birebir diyebileceğim. En çok benzeyen parfüm Ajmal Amberwood. Ajmal'ın açıklanan notalarında vetiver yok ama yani parfüm sıktığın zaman neredeyse bu parfüm birebir aynısı.
Ya zaten biliyorsunuz Arap markaları kopyaladıkları parfümün birebir notalarını vermezler. Vermemeleri daha mantıklı zaten. Dediğim gibi kesinlikle tavsiye ederim. Mükemmel bir parfüm. Şimdiye kadar denediğim genel beğenisi en yüksek vetiver amber kombosu arkadaşlar. Mükemmel harmanlamışlar vetiver ve amberi. Kesinlikle tavsiye ediyorum. İlginizi çektiyse Ajmal Amber Wood ucuz alternatifi diyebilirim. O da Türkiye'de çok ucuza satılmıyor ama neyse. Neyse, bugünkü son parfümümüzü de tanıttıktan sonra artık videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim. Vetiver parfümleri serisinin 3. videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.